Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Ve size bir şey, haberler kısmına girdiğimizde haberler kısmına girdiğimizde on beş milyar kile çok az kaldığını görüyoruz. Ve buna ben de kapayım. Ben bu ölü kutular olmazsa ben hiç yapmam. O hiper şarj hediyesi var ya, hem onun için yaptım hem de şey için yapıyorum. Ölü kutular için. otuz bir Ekim'de e, eş, eşi ulaşırsak otuz bir Ekim'de ölü kutular gelecek. O yüzden e, kill almayı oynasın herkes. Maç kazanmaya değil. Tabi maç kazanmaya da oynayın da. Ne? Ka- kaç hasar veriyor? Nani? İyi. Nani ile oynayalım. Ama savaş topu oynayacağız çünkü savaş topunda daha iyi kill kasarız. Savaş topunda da Frank ve Edgar gider.
Wow, hardcore.
O yüzden Frank ya da Edgar alacağım. Arkadaşlar, gizemli star hediyesinden Belle çıktı ve destansılarımı tamamladım. Arkadaşlar, destansından Belle çıktı ve destansılarımı tamamladım. Bir de e, Shelly'nin hiper şarjı vardı ama max değildi ve Shelly'yi de maxlıyorum. Çok iyi oldu bu.
We loot.
Arkadaşlar, bir Belli gizemliden seçtim. E, gizemli star hediyesinden geldi ya. E, tüm e, destansılarım max'tan, sadece gizemli ve efsanevilerim kaldı. Bakın, destansı artık kalmadı. Belle kasacağım.